Lilliput.
Lilliput.
Ne mutlu size.
Bu mutluluğumuzu önümüzdeki günlerde bir düğünle perçinleyeceğiz.
Bu müthiş bir haber. İki çocuğunuzla birlikte bir düğün çok güzel bir fikir.
Üç.
Efendim?
Düğünümüzü üç çocuğumuzla birlikte yapacağız. Üçüncü çocuğumuz geliyor.
Bir saniye pardon, kesebilir miyiz?
Tabii.
Şehrazat? Sevgilim.
Çok şaşırdım biliyorum.
Şaşırdım tabii. Niye söylemedin hesabını soracağım ama sonra. Sen ne zaman öğrendin?
Bugün.
Madem böyle bir şüphem vardı niye bana söylemedin?
Emin olmadan seni de heyecanlandırmak istemedim hayatım.
Ne kadarlıkmış peki?
Bilmiyorum. Daha doktora gitmedim ki. Ama en fazla üç haftalıktır herhalde.
Duydunuz mu anneniz ne dedi?
Bir kardeşimiz olacak değil mi?
Hı hı.
Evet oğlum, mini mini bir kardeşiniz olacak. Gel.
Benim de mi olacak?
Tabii ki. İkinizin de. Canlarım benim.
Kutlarım Şehrazat abla. Benim yeğenimle beraber büyüyecek desene.
Evet, ne güzel olacak değil mi?
Kız mı olsun erkek mi?
Benim için fark etmez sence?
Bilmem, benim için de fark etmez.
Onur Bey, ilk biz mi duyuracağız yani bu büyük olayı?
Ben de ilk burada öğrendiğime göre.
Başlayalım mı tekrar? Bu heyecanlı anları kaçırmayalım istiyorum.
Tamam. Siz çektiniz mi yoksa bunları?
Ama yani böyle bir fırsat kaçırılır mı Onur Bey?
Haklısınız. Tamam. Ee, hadi devam edelim.
Buyurun.
Gel.
Onurcuğum.
Canım söyle.
Yani bu düğün biraz abartılı olmayacak mı? Hamileyim sonuçta.
Tam aksine sevgilim. Asıl şimdi güzelleşecek düğünümüz.
O zaman daha küçük bir düğün yapalım. Hı?
Nasıl mesela?
Evimizde, en sevdiklerimizle beraber.
Yani sen görkemli bir düğün istiyordun.
Görkemli olması için kalabalık olması şart değil ki. En yakın dostlarımızı çağırırız, en sevdiklerimizi. Olmaz mı?
Sen nasıl istersen. Güzel karım benim.